Şimdi sıra artık yavaş yavaş vedaya geldi de Ali abicim aklımız fikrimiz senin telefonla konuşmanda.
Evet.
Dinlemeye çalıştım sizin için. Ama Ali abi anlatacak zaten. Hande Ataizi zaten bir şeyler anlat istiyor anladığım kadarıyla. Ali abi ne oldu, ne diyor?
Şimdi biz başka bir konudan konuşurken Hande Ataizi, daha doğrusu Nevzat Takmaz'la ben konuşurken yayınına bağlandığımızda Hande 4 defa aradı. Ben dedim herhalde telepati, çünkü biz ilk defa Talat Bulut'la bağlantı yaptık.
Kulaklarını çınlattık.
Kulaklarını çınlattık. İyi insan lafının üstüne gelir. Yok haberim yok dedi. Ama aramasının sebebi şu. Bize yaptığı açıklamada, başka bir yere de konuşmadı zaten bu konuda. Bize yaptığı açıklamanın çarpıtıldığı kanaatinde. Ben niye çarpıtıldığını da anlamadım.
Ne çarpıtılmış?
Ama bugünkü Talat Bulut'la konuşmamızda senin anlattığından bu çarpıtmanın nereden kaynaklandığını tahmin ediyorum. Çünkü ben o konuşmadan telefon bağlantısında Hande Ataizi bizi aradığında, daha doğrusu biz Hande'yi aradığımızda şöyle net bir şey söyledi. 19 yıl önce bir olay yaşandı.
Tamam.
Talat Bulut'un başına bu hadise geldiğinde geçen sene yani bir kostüm asistanını taciz ettiği için hakkında suç duyurusu bulunulduğunda ben ortaya çıkıp 19 yıl önce de ben böyle bir şey yaşadım diye bir açıklama yapmadım.
Hı hı.
Gazeteciler arşivden bulup, daha önce bu çünkü medyaya yansımıştı, arşivden bulup bunu gündeme taşıdılar dedi.
Tamam.
Ben açıkçası Hande Ataizi'nden mi kaynaklanmış o, yoksa magazinciler arşivi tarayarak mı onu ortaya çıkarttığı konusunda bir bilgi sahibi olmadığım için ona da fazla takılmadım. Ama Hande Ataizi'nin bugün bana söylediklerinden anladığım net bir şekilde, evet benim aklımda kalan doğru. Hande Ataizi 19 sene önce daha çaylakken neydi filmin adı?
Melekler Evi miydi? Hemen bakayım.
Melekler Evi filminin çekiminde Van'da yaşadık. Talat Bulut'un kendisine gece Van Gölü'ne çıplak girelim mi ya da odama gel senaryo çalışalım teklifinin haberleşmesinin de kendinden kaynaklanmadığını ama bu olayın doğru olduğunu, günümüzde bu olayın güncellenmesinin de kendinden kaynaklanmadığını söyledi.
Senaryo çalışalım. Tamam. Tam olarak böyle anladık biz de.
Ben öyle böyle anladık. Sen tam öyle anlamadın.
Ben tam öyle anladım. Talat Bulut bunu yanlış anlıyor. Bence burada çarpıtmayı yapan Ali abicim Talat Bulut. Çünkü Talat Bulut çektiği videoda da diyor ki görüyor musunuz?
Bana diyor iftira atanlar, ben şimdi çok sadeleştirilmiş halde söylüyorum, bir bir özür diliyorlar.
Evet. Evet.
Aslında öyle değildi, böyle diyorlar diyor. Ben de Talat Bulut'un böyle çarpıtmasına dedim ki hayır, Hande Ataizi bu olay yaşanmadı demiyor.
Öyle değil de böyle diyorlar derken. Tamam.
Bu olay yaşandı ama ben bu olayı 19 yıl sonra tekrar söylemedim.
Heh.
Geçmişte yaşandı diyor dedim Talat Bulut'a.
Ama püf noktası iki saç ayağı var bu işte. Bir, 19 yıl önce neler yaşandı?
Tamam.
19 yıl sonra, 18 yıl sonra neredeyse Talat Bulut'un bir kostüm asistanına cinsel taciz iddiasıyla gündeme gelmesinde tırnak içinde Hande Ataizi'nin ağzından çıkmış açıklamalar var mıydı?
Ha. Vardı.
Helal olsun o kıza.
Tabii tabii, helal olsun, korkmamış, konuşmuş.
Biz hakkımızı aramadık, o aradı. Talat Bulut da diyor ki burada, yani bu kişi böyle bir açıklama yapmadığını teyit etti. Ben böyle algıladım bunu. Ve Hande Ataizi de diyor ki, şimdi ben ne dedim? Bu haberi yapanlar çıksın haberin namusunu savunsun.
Aynen öyle.
Desinler ki kim yaptıysa bilmiyorum. Desin ki hayır buyur, Hande Ataizi'nin ses kaydı budur. Medyada, internette yayınlıyorum. Bana diyor ki 19 yıl önce bu adam bana da böyle yapmıştı. Ben hakkımı arayamadım. Bu kız helal olsun hakkını aradı. Desini ispat etsin. Hande Ataizi diyor ki hayır. Yani bu olay çarpıtılıyor. Ben bunun gazeteciler tarafından tekrar gündeme getirildiğini, benim bunda bir dahlimin olmadığını söyledim. Ben de bunu o telefon bağlantısında böyle anladım.
Hı hı.
Böyle anladığım için olur mu diye bir itiraz etmedim. Benim orada takıldığım asıl konu Hande Ataizi'nin bu kadar oyuncu varken bu rol için yani Yasak Elma'daki entrikacı kadın rolü için düşünülüyor olmasının bir reyting mühendisliği olduğunu, iki, entrikacı kadın denince Melis Civelek'le Fatih Aksoy'un aklına Hande'nin gelmesi, bu bana çok eğlenceli geldi. Çünkü benim gözümde, benim kafamda öyle bir Hande Ataizi profili yok.
Senin sevdiğin, güvendiğin bir arkadaşın.
Benim kafamda, ben iyi görüştüm.
Hı hı.
Yani sözüne de itibar edebileceğim biridir. Yani ama bana göre sosyeteye yakın, daha üst tabakadan, Nişantaşı'nda yaşayan, o hayatın kadını, yani öyle üst tabakadan biri.
Hı.
Yani böyle küçük polemiklerle Zirvede kalmak için çabalayan biri değil. Çünkü zaten bu işin eğitimini aldı. İyi de bir ailenin kızı. Ya baktığın zaman annesi babası biri profesör yanılmıyorsam. O nedenle ayrı bir yere koyduğum için yani entrikacı kadın denince akla o gelmiyor. Benim aklıma gelen neydi? Çok konuştuğum için, daha detayını bildiğim için Hande Ataizi Met Yapım'la arası iyi Fatih Aksoy'la. Fatih Aksoy ona bu süreçte bir iş vermek istiyor. Bizim hikayede bir rol yazdılar. O rolü içine sindiremedi. Çok sıcak gelmedi. Kabul etmedi ama bu rol için sıcak baktığına göre konuştum bugün, dedim netleşmiş bir şey var mı? Şu anda bile netleşmiş bir şey yok. Ama bence bu kadar köpürtüldükten sonra
Artık olmaz bu iş.
evet zayıflamıştır.
Ya da olur mu? Olmaz. Ha.
Zayıflamıştır. Yani gerçi Fatih Aksoy enteresan bir yapımcı. Yani evet, yani öyle şey tarafları var.
Hiç sallamayabilir mi yani?
Radikal tarafları var. Bütün Türkiye bir yana, Hande bir yana olsa ben istiyorum der.
Alabilir.
Kabul eder yani. Öyle bir
Ve reytinge de olumlu yansıyabilir biliyor musun? Bak ben itiraf ediyorum. Ben Şevval Sam'la Talat Bulut'un gerginliği diziye yansıyor mu? Nasıl yansıyor diye ikinci sezon dizi izlemeye başladım diyorum. Yani hiç birinci sezondan haberim yokken. Şimdi Hande Ataizi de girdi. Acaba iyice karıştı mı diye daha da merak edebilirim yani.
işte sosyal medyadaki paylaşım, yoğun paylaşım yapanlar için de ben yoğun paylaşım yapıyorum.
Edebilirim.
Bunun içerisinde sosyal hayatım da var. Bizim için söylenen şey ne? Bizi teşhirci olarak tanımlıyorlar. Bizi takip edip likelayıp yorum yapanlar ama bir şey paylaşmayanlara da söylenen şey röntgenci. Biz teşhirciyiz, onlar röntgenci. Senin kafanda da demek ki ya burada ne oluyor diye bir merak dürtülüyse sen röntgenci taraftasın.
Bende de röntgencilik var ya.
No.
<laughs> Bugün yanlış anlaşılmaların göbeğinde ben.
Evet. Evet, bir teşhirci, bir röntgenci iyi bir ikili oldu.
<laughs> Bakacağım yani, takip edeceğim yine.
Evet.
Entrikacılık da şöyle yakışır bak Hande Ataizi'ne. Onu sana söyleyeyim. Şimdi Şevval Sam da çok ters köşe. Yani hiç onu böyle bir rolde görmemiştik Ali abi. Sen dizi izlemediğin için bilmiyorsun. Şevval Sam'a da bir yakışıyor şimdi. O tam bir entrikacı kadın. Ve ben sevdiğim de bir oyuncu dışarıdan. Şimdi onun karşısında Şevval Sam ayarında mesela o da hani belli bir kesime hitap eden biri ya. Hande Ataizi entrikacılığı böyle güzel durabilir yani diye düşünüyorum.
Ya şimdi Şevval Sam'ın bendeki yeri ayrı mesela.
Belki öyle düşünmüşlerdir. Sen onu izledin mi dizide? Yavaş yavaş konuşmalarını, entrikacılığını, kötülüğüne hayret edersin yani.
İzledim. Yani Şevval Sam'ın ben oyunculuğundan çok şarkıcılığını önemserim. Hatta bendeki telefon kaydında gıcık kızdır. Ona da öyle hitap ediyorum. Ne yapıyorsun gıcık kız diye.
Şey bir gıcık bir tarafı var ama dürüsttür. Güvenirim yani. Ona ne sorsam net yanıtını alırım. Ya bak ne söylüyorum. Ne sorsam net yanıtını alırım.
Benim de aklıma ne deli sorular geliyor ama süremiz bitti. Sormayacağım. <laughs> Seni zor duruma sokmayacağım. <laughs> Talat Bulut'la bugün düzeldi aran, <laughs> bozmayacağım onu Ali abi. <laughs> Peki artık veda ediyoruz. Haftaya, ne haftası? Bugün pazartesi çekim yapıyoruz. Salıdan itibaren izlemeye başlıyorsunuz. Ve ne gün çekim yapıp ne gün izliyor bizi izleyiciler?
Normalde Perşembe günü çekim yapacaktık. Ben salı sabahı, yani siz bu videoyu izlediğinizde Afyon'a gitmiş olacağım. Asuman'da bakın orada bir etkinliği var. Sinema ile ilgili bir şey. Karayolu ile gideceğiz. Bu arada o da yeni yaşını kutluyor bir haftadır. Mutlu yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar.
Mutlu yaşlar olsun. Perşembe günü döneceğim. Dolayısıyla çekim Cuma günü. Ama sizi cumartesi sabah videosuz, yeni şeysiz bırakmayacağız.
Cumartesi sabah yepyeni bölümümüzde ve bir konukla artık konuklu magazin noterini başlatmış olacağız inşallah. Allah kısmet ederse diyoruz.
İnşallah.
Peki iyi bakın kendinize, hoşça kalın. Yorum yapın bize. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz, neler oluyor? Likelayın, abone olun. Hoşça kalın.